Merhaba, bugünkü derinlemesine analizimize hoş geldiniz. Bugün masamızda oldukça iddialı bir metin var. 2026 yılı için Koç burcuna özel hazırlanmış bir kariyer ve zenginlik yol haritası.
Evet, ilk okuduğumda benim de dikkatimi çeken şey dili oldu. Lafı hiç dolandırmıyor.
Kesinlikle hayatınızın en büyük kariyer sınavı ya da gökyüzünden gelen zenginlik sinyali gibi ifadeler var. Yani oldukça cüretkar.
Aynen.
Bugün amacımız da tam olarak bu. Yani bu metnin arkasındaki düşünce ne? Bu büyük vaatler ne anlama geliyor ve senden ne istiyor? Gelin bunu birlikte bir deşifre edelim.
Kesinlikle. Çünkü elimdeki verilere göre bu basit bir burç yorumundan çok daha fazlası. Bu aslında, nasıl desem, modern bir kişisel gelişim manifestosu gibi. Neredeyse bir başarı anlatısı sunuyor.
İşte başarıya giden yol budur diyor yani.
Tam olarak bu. Biz de bugün bu yolun iki tarafına da bakacağız. Bir yanda o coşkulu, motive eden, evet ya yaparım dedirten tarafı var.
Hı hı.
Diğer yanda ise durup soracağız. Peki bu parlak vaatlerin gerçek hayattaki karşılığı ne? Hangi varsayımlar üzerine kurulu bu?
Harika bir çerçeve. O zaman en başından, en vurucu iddiasından başlayalım mı?
Başlayalım.
2026'nın koçlar için bir zenginlik sinyali gönderdiği iddiası. Benim burada ilk fark ettiğim şey metnin sana ne kadar aktif bir rol biçtiği oldu.
Çok doğru bir nokta.
Genelde bu tür yorumlar daha pasiftir, bilirsin. Şans size gülecek, der, biter. Ama bu resmen bir eylem çağrısı, bir başlangıç düdüğü gibi.
Sorumluluğu tamamen sana veriyor. Oturduğun yerden olmayacak bu iş diyor net bir şekilde. Peki bu gökyüzünden gelen sinyal denen şey tam olarak ne? Yani oldukça soyut bir kavram bu.
Evet.
Metin bunu somut bir plana nasıl dönüştürüyor? Yani o sinyali aldığını nasıl anlayacaksın? Yolda yürürken kafana bir elma falan mı düşecek?
İşte metnin zekası da bence tam burada devreye giriyor. Bunu öyle havada bırakmıyor.
Nasıl yapıyor?
Diyor ki bu sinyal öyle sessiz sedasız bir fısıltı olmayacak. Çevrenizdeki herkes sizin yükselişinizi konuşacak gibi epey iddialı bir cümle kuruyor.
Anlıyorum. Yani sinyal dışarıdan gelecek.
Hem dışarıdan hem içeriden. Yani etrafında beliren fırsatlar, insanların sana yaklaşımındaki o değişim ve en önemlisi senin içinde hissettiğin o tam zamanı duygusu. Hepsinin birleşimi.
Hı hı.
Belki de bu uzun süredir ertelediğin şeylere karşı kozmik bir hadi artık deme şekli. Şakayla karışık bir gaz verme durumu.
Anladım. Yani sinyal aslında bir tür farkındalık çağrısı. Zaten var olan potansiyeli görmen için bir tetikleyici.
Aynen öyle.
Fakat burada ilginç bir ikilem var. Fark ettin mi?
Nedir o?
Metin bir yandan kaderci bir dille gökyüzü sana bir işaret gönderiyor diyor. Bu sana kendini özel hissettiriyor, seçilmiş gibi.
Evet, doğru.
Ama hemen bir sonraki cümlede topu sana atıyor. Eğitimlere katıl, seminerlere git, küçük yatırımlar yap gibi son derece somut ve tamamen bireysel çaba gerektiren şeyler sıralıyor.
Yani kaderle iradeyi birleştiriyor.
Çok ustaca dans ediyor o çizgide.
Belki de bu ikilemin kendisi bir motivasyon aracıdır, ne dersin? Yani hem evren arkanda mesajını verip o ilk cesareti sağlıyor, hem de ama direksiyonda sen varsın diyerek tembelliğe kapılmanı engelliyor.
Evet. Çok mantıklı. Bu da bizi doğrudan metnin en somut kısmına getiriyor. Zamanlama ve vaatler.
Evet, metin özellikle 2026'nın ilk 6 ayının altını çiziyor, yakalanacak büyük bir ivmeden bahsediyor.
Ve bu ivmenin sonuçları da hiç mütevazı değil. Yeni bir sektöre geçmek
Kendi işinin patronu olmak.
ya da mevcut işinde çok daha üst bir role terfi etmek. Bunlar küçük ayarlamalar değil, resmen bir kariyer devrimi vaadi.
Aynen öyle. Hele o finansal vaat. Metnindeki en iddialı cümle belki de şu.
O meşhur cümle.
Öyle onluk, yüzlük değil, belki binlik, 10.000, binlik bir dönüşümün eşiğindesiniz.
Yani.
Bu cümleyi okuyunca en şüpheci insanın bile içinde bir anlık bir heyecan kıpırtısı olur herhalde.
Olmaması mümkün değil. Bir olasılıklar dünyası açıyor öne. Ama madem burada derinlemesine bir analiz yapıyoruz, o zaman resmin tamamına bakmamız lazım.
Ama tabii.
Bu kadar büyük bir dönüşüm aynı zamanda devasa bir risk ve belirsizlik demek değil midir?
Haklısın.
Metnin bu tek taraflı pozitifliği işte beni biraz düşündürüyor. Sürekli yükselişiniz konuşulacak diyor. İyi, güzel de peki ya o yükselişin bedeli?
Stres, uykusuz geceler.
İnanılmaz bir stres, yeni duruma adapte olma zorlukları ya da en kötüsü her büyük riskte olduğu gibi olası bir başarısızlık ihtimali. Metin bu konularda neredeyse tamamen sessiz.
Bu eleştirine katılıyorum ama sanki metnin içinde gizlenmiş küçük bir ipucu var gibi.
Nerede?
Bir yerde diyor ki, iş yerinde alacağınız sorumluluklar artabilir, bu biraz yorucu olabilir ama unutmayın, büyük başarılar büyük fedakarlıklar ister.
Hah, evet.
Belki de bu, o toz pembe tablonun aslında bir bedeli olduğuna dair üstü kapalı bir itiraf. Yani evet, o 10 binlik dönüşüm mümkün ama bu konfor alanından çıkarak, yorularak gelecek.
İşte bu çok kritik bir detay. Ama dediğin gibi gizlenmiş.
Evet, biraz öyle.
Metnin genel coşkun tonunun arasında kaybolabilecek bir fısıltı gibi. Sanki büyük puntolarla zengin olacaksın yazıp en altta okunması zor bir şekilde ama bunun için çok yorulacaksın demek gibi.
Güzel benzetme.
Oysa gerçekte o yorulma kısmı başarının kendisinden çok daha büyük bir yer kaplar. Başarı bir andır, süreçse aylar hatta yıllar sürer. Metin bu dengeyi zaferden yana kuruyor.
Bu da hazırlıksız birini ilk tökezlemede hayal kırıklığına uğratabilir diyorsun.
Kesinlikle.
Belki de metnin amacı bir iş planı sunmak değil de o ilk adımı atmak için gereken psikolojik yakıtı sağlamaktır.
Olabilir.
Sürecin zorluklarını baştan uzun uzun anlatsa, belki de kimse o adımı atma cesaretini bulamaz. Bu da bizi metnin en can alıcı bölümüne getiriyor. Madem fedakarlıktan bahsettik, metin bu sürecin nasıl işleyeceğine dair net bir formül sunuyor.
Evet, başarının sırrı bölümü.
Aynen, tam bu noktada bu analiz hoşunuza gidiyorsa videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın diyelim. Yorumlarınızı da merakla bekliyoruz.
Evet, yorumlar bizim için önemli.
Şimdi bu formül ne diyor? Aslında oldukça basit ve tanıdık. Koç burcunun doğasındaki o inatçılık ve öncülük ruhu artı çok sıkı çalışma artı samimiyet.
Bu üçlü bir araya gelince başarı kaçınılmaz hale geliyor diyor.
Aynen, ama ilginç olan formül burada bitmiyor. İşin içine manevi ve etik bir boyut katıyor.
Evet, tam olarak orası işin rengini değiştiriyor.
Allah'ın izniyle rızkınız boldur ve rızkınızı helal yoldan kazanmaya niyet edin gibi ifadelerle para kazanma eylemine çok daha derin bir anlam yüklüyor.
Hı.
Yani olay sadece hırsla zengin olmak değil, bu zenginliğe doğru ve ahlaklı bir yoldan ulaşmak.
Ve nihai hedef de sadece para değil.
Kesinlikle değil. Metnin son hedef olarak işaret ettiği şey, kişisel liderlik markanızın zirveye çıkması.
İşte burası gerçekten büyüleyici. Metnin farklı dünyaları nasıl bir araya getirdiğine bakar mısın?
Nasıl yani?
Bir tarafta kişisel liderlik markası, Google'da en çok aranan kelimeler gibi 21. yüzyıla ait son derece modern, neredeyse Silikon Vadisi terminolojisi var.
Evet.
Diğer tarafta ise helal rızık, Allah'ın izni, niyet gibi binlerce yıllık geleneksel ve manevi değerler. Bu iki dünyayı alıp aynı başarı formülünün içine koyuyor.
Peki bu harman bize ne anlatıyor sence? Metnin hedef kitlesi hakkında bir ipucu veriyor mu bu durum?
Bence çok net bir ipucu veriyor. Bu, modern dünyanın hedeflerine sahip, yani kariyerinde yükselmek, tanınmak, bir marka olmak isteyen ama aynı zamanda geleneksel değerlerine, maneviyatına ve ahlaki pusulasına sıkı sıkıya bağlı bir kitleye sesleniyor.
Anladım. Onlara diyor ki, başarılı olmak için değerlerinden vazgeçmek zorunda değilsin.
Hatta tam tersi, o değerler senin en büyük gücün olacak. Bu, başarıyı salt materyalist bir hedeften çıkarıp manevi bir tatmin yolculuğuna dönüştürüyor. Bu yüzden de çok güçlü bir mesaj.
Bu gerçekten çok ilginç bir bakış açısı. Yani başarıyı hem modern dünyanın araçlarıyla hem de geleneksel dünyanın değerleriyle tanımlıyor.
Aynen öyle.
Bu da beni şu soruya getiriyor.
Bu formül, yani cesaret, çalışkanlık, samimiyet, kendini geliştirme ve manevi bir niyet, bu gerçekten sadece Koç burcuna özel bir şey mi?
İşte milyon dolarlık soru da bu.
Değil mi?
Metin bunu Koç burcunun o inatçılığına ve öncülüğüne bağlayarak astrolojik bir çerçeveye oturtuyor, evet. Ama bu özellikleri bir kenara bırakıp formülün kendisine çıplak bir şekilde baktığımızda ne görüyoruz? Cesaret, çok çalışmak, dürüst olmak, öğrenmeye açık olmak.
Bunlar evrensel başarı ilkeleri aslında.
Kesinlikle. Binlerce yıldır her kültürde anlatılan şeyler. Herhangi bir kişisel gelişim kitabını açtığında ya da başarılı bir girişimcinin hikayesini dinlediğinde duyacağın şeyler bunlar.
Yani diyorsun ki metin aslında bilinen bu ilkeleri alıp astroloji diliyle, Koç burcunun enerjisiyle yeniden paketleyerek sunuyor.
Tam olarak öyle düşünüyorum. Peki bu tavsiyelerin değerini düşürür mü? Bence hayır.
Hatta tam tersi mi?
Bence tam tersi. Bazen evrensel gerçekleri duymak yetmez, onları kişisel hissetmemiz gerekir. Metin bu genel geçer doğruları, bak bu senin burcun için özel diyerek sunduğunda, o mesajın sana ulaşma ve seni harekete geçirme ihtimalini artırıyor.
Astroloji burada bir nevi kişiselleştirilmiş bir dağıtım kanalı görevi görüyor yani.
Mükemmel bir tanım, o yüzden bu formül Koç burcuna özel mi sorusunun cevabı belki de hayır ama Koç burcuna bu şekilde anlatıldığında daha etkili oluyor olabilir.
Peki tüm bu konuştuklarımızı bir araya getirelim. Bütün bunlar senin için, bizim için ne anlama geliyor? Elimizdeki bu metin 2026'nın Koç burçları için devasa bir potansiyel barındırdığını söylüyor. Ama altını kalın çizgilerle çizdiği bir şey var. Bu bir piyango bileti değil.
Kesinlikle değil.
Bu, Koç burcunun doğasında zaten var olan o atılgan enerjiyi alıp bilinçli, stratejik ve en önemlisi samimi bir çabaya dönüştürme çağrısı.
Ve başarının sırrının da o kontrolsüz hırs ile sağlam ahlaki değerleri birleştirmekten geçtiğini fısıldıyor.
Aynen öyle.
Evet, kesinlikle güçlü bir kişisel dönüşüm anlatısı bu. Ve sana bırakmak istediğim son düşünce de tam olarak bu noktayla ilgili.
Dinliyorum.
Anahtar mı? Yoksa bu formül, yıldızların konumundan ve burçlardan tamamen bağımsız olarak aslında her birimizin ne zaman isterse kendi büyük dönüşümünü başlatmak için kullanabileceği evrensel bir ilke mi?
Çok düşündürücü bir soru.
Metin bunu astrolojik bir hediye gibi sunuyor ama belki de asıl hediye bu gücün en başından beri zaten kendi içimizde olduğunu fark etmektir.